Emin Pazarcı, Günaydıınn Kemal Bey. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine önemli laflar etmiş. Darbe teşebbüsünün ardından Ankara'da Akıncı üssünde yakalanıp sonra serbest bırakılan Adil Öksüz'ü keşfetmiş. Biri korumasa böyle olmaz diyor. Bravo, çok doğru söylüyor. Darbe planlayıcısı konumunda olduğunu ifade ediyor. Bir kere daha bravo. Arkasında çok güçlü bir örgüt olduğundan bahsediyor. Bakın burada da alkış hak ediyor. Yakalamış örgütü, güçlü diyor ki doğru. O örgüt o kadar güçlü ki dünyanın yüz yetmiş ülkesinde örgütlenmiş ve faaliyet gösteriyor. Dış destekli bir yapı. Silahlı kuvvetlerimizin içine sızdı. Türkiye'de darbe girişiminde bulundu. Yüzlerce insanımızı şehit etti. Binlercesini yaraladı. Uçaklarla meclisi bile bombaladı. O gece milletin kararlı duruşu olmasaydı hepimizi esir almıştı. Bazılarımız da bugün yaşamıyor olacaktık. FETÖ deniyor ona Kemal Bey. Başında da Fethullah Gülen denilen adam bulunuyor. Ama Kemal Bey devamında kafaları karıştırıyor. Kendisinin de kafasının karışık olduğunu gösteriyor. Güçlü bir örgütten söz ettikten sonra ekliyor. E, yerli yabancı fark etmez. Biz tamam buldu derken o belli ki FETÖ'den söz etmiyor. Hadi bakalım çıkın şimdi işin içinden çıkabilirsiniz. Biz tam yakaladı işte derken o başka şeylerden bahsediyor. FETÖ gibi ahtapot misali dört bir yanı sarmış dış destekli bir örgüt varken o daha güçlü başka örgütler arıyor. Garip, acaba dikkatleri FETÖ'nün üzerinden başka yerlere yöneltmek mi istiyor? Ne söylüyor, ne yapmaya çalışıyor? Şimdi Kemal Bey'e anlatmak lazım. FETÖ denilen bir örgüt var ortada. Devletin kılcal damarlarına kadar sızmış, çok önemli yerlere sirayet etmiş, sonunda kendisinin Türkiye'de darbe yapacak güce kadar ulaştığını düşünmüş ve harekete geçmiş. Girişim başarısız olunca gerçekleştirilen operasyonlar ortada. Binlerce insanın devletle ilişiği kesildi. İçinde generaller, subaylar, astsubaylar, polis ve istihbarat yetkilileri var. Bunların büyük bölümü de son derece kritik görevlerdeydiler. Darbenin ardından ortaya çıkan bir başka gerçek daha var. Bu örgütün dış destekleri ortaya döküldü. Arkasında hangi büyük devletlerin ve istihbarat örgütlerinin bulunduğu yazılıp çizildi. Her şey ayan beyan ortada. Görüldü ki çok büyük küresel bir tehdit on beş Temmuz gecesi milletin de verdiği destekle savuşturulmuş. Artık bunları en ücra mezradaki Ahmet ya da Mehmet de biliyor. Evinden çıkmayan Ayşe ya da Fatma teyze de. Adil Öksüz'e gelince. Evet, korunduğu, kollandığı çok açık. Serbest bırakılması da inanılır gibi değil. Gerçekten şaka gibi. Belli ki FETÖ'nün devlet içindeki uzantıları Adil Öksüz'ü kurtarma operasyonunda devreye girmişler. Muhtemeldir ki FETÖ'yü koruyup kollayan yabancı istihbarat güçleri de bu operasyona destek vermiş olabilirler. Hatta daha da ileri gidilebilir. Türkiye'deki diğer terör örgütleri bile bu operasyonda kullanılmış olabilirler. Yok ki birbirlerinden farkları, hepsi ülke düşmanı, al birini vur ötekine. Kılıçdaroğlu buna rağmen örgüt arıyor. Son derece berrak olan bir tabloyu bulandıracak sözler sarf ediyor. Tam bir Kemal Kılıçdaroğlu klasiği. Evet, Adil Öksüz korundu. Öyle görülüyor ki darbe girişiminin en etkili isimlerinden biri uçtu gitti. Darbecilerle Fethullah Gülen arasında irtibatı ortaya çıkaracak en önemli zinciri koparmak için böyle bir operasyon düzenlendi. Kim tarafından yapılırsa yapılsın, içinde kimler yer alırsa alsın, bu açık ve net bir FETÖ operasyonudur. Yani Kılıçdaroğlu'nun Başka bir örgüt aramasına gerek yok. Örgüt gözümüzün önünde duruyor. Ve Kılıçdaroğlu en büyük endişem diyor. Adil Öksüz'ün öldürülme ihtimalidir. Yapabilirler, muhtemeldir. Hatta Adil Öksüz bugün yaşamıyor da olabilir. Kılıçdaroğlu'nun endişelenmesine gerek yok bence. Böyle bir gelişme sadece Adil Öksüz'le Fethullah Gülen arasındaki bağı karartır. Kemal Bey de Adil Öksüz olayındaki güçlü örgüt söylemini daha rahat dillendirir. Emin Pazarcı, Akşam.